İmam Gazali, Kimya-i Saadet, 1. Fasıl. İnsan kaç şeyden yaratılmıştır? Kendini tanımak, bilmek istersen iki şeyden yaratılmış olduğunu bilmelisin. Biri zahiri kalıp, bu dünyalık kalıp. Buna beden derler. Göz ile görülebilir. Diğeri batın manasındadır. Bu dünya dışındakiler. Ona nefs derler, ruh derler ve kalp derler. Bu ancak hakikat gözüyle bilinir. Baş gözüyle görülemez. Senin hakikatin, aslın bu batın manasındadır. Ondan gayrisi ona tabidir. Onun askeri ve hizmetçisidir. Biz bu manaya kalp ismini vereceğiz. Kalp dediğimiz zaman biliniz ki bazen ruh dedikleri, bazen nefs dedikleri insanın hakikatini demek istiyoruz. Kalp demekle göğsün sol tarafında yerleştirilmiş olan et parçası, yani yüreği kastetmiyoruz. Onun bir kıymeti yoktur. Hayvanlarda, ölülerde de vardır. Baş gözüyle görülebilir. Baş gözüyle görülebilen her şey bu alemden olup bunları alemi şehadet denir. Kalbin hakikati bu alemden değildir. Bu aleme garip olarak gelmiştir. Yolcu gibi gelmiştir. Görünen et parçası, yani yürek, onun taşıyıcısı ve aletidir. Bedenin tüm uzuvları onun askeridir. Bütün bedenin padişahı odur. Hak Teâlâ'yı tanımak, onun cemalini müşahede etmek onun sıfatıdır. Teklif ona olmaktadır. Hitap onadır. Şahede etmek onun sıfatıdır. İtap ve ikap onadır. Asıl saadet ve şekavet onun içindir. Beden bütün bunlarda ona uymaktadır. Onun hakikatini bilmek, sıfatlarını tanımak, Allahü Teala'yı tanımanın, bilmenin bir anahtarıdır. Onu bilmeye çok uğraş ki, o çok yüksek bir cevherdir. Melekler cevherindendir. Onun asıl madeni Allahü Teala Hazretleridir. Oradan gelmiştir. Tekrar oraya dönecektir. Buraya gurbete gelmiştir. Ticaret ve ziraat tohumu ekmek için gelmiştir. O halde bu manadaki ticaret ve ziraatı bilmelisin.